Ne kadar yükseğe bir çıta koyarsanız ona ulaşmak o kadar çok çaba gerektiriyor ya. İşte sen o çabaya talip misin? Şimdi burada o devreye giriyor.
Mentörlük son yüzyılda çok ön plana çıkmaya başladı.
Ekinox'un ofislerinde yıllık tema her zaman yapılır. Biz bir Voltron oluşturuyoruz aslında. Çok farklı insanlar olduğu için, çok farklı danışmanlar olduğu için önce oradaki bir hedef belirlemeyi kesinleştirelim. Bizim ortalamamız ne? Bu sene biz ne istiyoruz? Biz yüz kişilik bir ofissek bizim yüz kişi üzerinden ortalamamız neyi vaat ediyor bize?
Hani bu sektörde önemli olan şey farkındalık, eğitimler. Demek ki her şeyde bir sistem var. O zaman sistemi olan ofisler aslında seni yükseltebilir. Ama sistemi olmayan ya da sistemi tam olarak inşa edilmemiş ofisler de o sallantıda olduğu için seni de sallantılı bir şekilde bir hayatını idame ettirebilir. İşin farkındalık kazandırma bunlar eğitimlerle ve belki görüşmelerle sağlanıyor. Ama diğer kısmında da daha değerli olan belki mentörlük kısmı. Mentörlük son yüzyılda çok ön plana çıkmaya başladı. Yani özellikle yapay zekanın gelişmesiyle beraber artık aslında insanların bilgiye hani ya da bilgiyi bir yerden bulmaya ihtiyaçları yok. Artık hani cep telefonlarından ve bilgisayarlarından, tabletlerinden buna ulaşabiliyorlar.
Maalesef.
E o zaman diyorsun ki hani bilgiyle alakalı bir sıkıntı yoksa neyle ilgili sıkıntı var? Aslında o bilginin hayata yansıtılması alakalı, uygulanması alakalı burada da mentörlük yaklaşımı ön plana çıkıyor. İşte tam bu noktada aslında şunu sormak istiyorum. Hep iş ortaklarımızdan, danışmanlardan bahsettik. Bu insanların kazandırılmasından, bu insanların dönüşmesinden. Ofisler açısından meseleye bakalım. Yani bir ofisin hedef planlaması nasıl yapılıyor? Yani Ekinox çünkü buna çok değer verdiğini gözlemliyorum. Hatta bununla ilgili sıklıkla toplantılar yapmaya çalışıyor. Bu toplantılar içerisinde temel vurgu bir, ofisler olarak sizin bir tema belirlemeniz lazım. Hani Ekinox Türkiye'nin genel bir teması var. Yıllık olarak belirlenecek ama ofislerin de eklemlenebilecek, yani tabiri caizse sanki bir reklam ajansı gibi hani oturup bunun içeriğinin tasarlanacağı, bunun oyunlaştırılacağı, özellikle bu çok önemli.
Evet.
Ölçmek çok önemli dediniz.
Kesinlikle.
Ölçemediğiniz şeyle alakalı sonuçta aksiyon alamıyorsunuz.
Evet.
E bu aksiyonu alabilmenin dışında da bu datayı, tamam bir sürü data geliyor belki ama bu datayı da insanların da gözlemleyebileceği ve bununla motive olup ya da demotive olup hani ofisten sonuçta ofise insan kazandırmak değerli olduğu gibi aynı zamanda hani eğer içeriği demotive eden bir süreç gerçekleşiyorsa ya da daha iyi niyetli olarak meseleyi ifade edelim.
Hı hı.
Hani işlem yapamadığı için ister istemez kendi hayatını idame ettirememekle alakalı problem yaşıyorsa bunun da aslında fark edilmesi ve bu insana da işte mentörlük sunması alakalı bir süreç var. Yani ofisler ne yapıyor?
Evet.
Bu temalar neden belirleniyor? Bu temalarda ne ön plana çıkartılıyor?
Ve gerçekten de işe yarıyor mu aslında günün sonunda önemli olan bu.
Tamam, peki son sorudan başlayayım. Gerçekten işe yarıyor. Ama şöyle bir şey var Uğur Bey. Şimdi hedef çalışması yaparken şunu gözlemliyoruz. Herkes belki öyle olmasını umduğu için, belki bizim onu öyle görmemizi istediği için gerçekleştirebileceğin çok daha üstünde bir hedef koyma çabasında. Bu çok güzel bir şey aslında. Ne kadar yükseğe bir çıta koyarsanız ona ulaşmak o kadar çok çaba gerektiriyor ya. İşte sen o çabaya talip misin? Şimdi burada o devreye giriyor. Biraz önce dediniz ki bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Ben de maalesef dedim. Evet, maalesef dememdeki sebep şu. Bilgiye ulaşmak çok kolay ama doğru yerde, doğru kişiyle ve somut veriyle, doğru bir mentörle. Her bilgiye çok kolay ulaşabiliyoruz ama hepsini içselleştiremiyoruz. Ben ofisimin hedefini danışmanların hedef planlamasından sonra yaparım. Kişisel olarak her bir danışmanımın hedefi nedir? Cirosal olarak, portföy olarak her şey olabilir. Bir çok, dediğim gibi çok kapsamlı bir şey. Çok ayrı bir videonun konusu olabilir bu. Çok anlatmak isterim. Bunu yaptıktan sonra ofisimin yıl sonundaki elde etmek istediği hedef neyse, bu danışman sayısı olabilir, bu ciro olabilir, bu Anadolu yakasına bilinirlik olabilir, bu Avrupa yakasında ya da yapacağımız projelerle alakalı olabilir, her şeyle ilgili olabilir. Çok farklı insanlar olduğu için, çok farklı danışmanlar olduğu için önce oradaki bir hedef belirlemeyi kesinleştirelim. Bizim ortalamamız ne? Bu sene biz ne istiyoruz? Biz yüz kişilik bir ofissek bizim yüz kişi üzerinden ortalamamız neyi vaat ediyor bize? Ofis olarak biz bu senenin sonunda aslında neyi hedefliyoruz? İşte bu temayı oluşturuyor. Danışmanların hedefi ofisin hedefini, ofisin hedefi de yıl sonu temasını oluşturuyor. Bunu belirleme noktasında bir soru sordunuz. Temayı belirleme noktasında birden fazla kriter var. Şöyle bir toparlamak gerekirse genel başlıklar altında ofisin konumu çok önemli. Ofisin kaç yıldır faaliyet gösterdiği çok önemli. Ofisin vizyonu çok önemli. Gitmek istediği nokta çok önemli. Ofis danışmanlarının hedefi çok önemli. Dolayısıyla her sene değişmesindeki sebep bu. Örnek veriyorum. Bizim geçen seneki mottomuz farklıydı. Bu seneki mottomuz çok farklı. Geçen sene sektörde en fazla işlem yapan, iyi cirolara ulaşan bir ofistik ve dedik ki bu sene biz Eagle Eyes yılındayız. Yani kartallar yükseklerden uçar. Biz artık zirvelere oynuyoruz. Zirveler tek bir kişiye aittir. Böyle bir motto ile ilerledik. Bunu ister görselleştirme, oyunlaştırma, etkinlik haline getirmeyle alakalı. Hatta yıl sonunda yapacağımız motivasyon kampını biz Bolu Kartalkaya'da yaptık. Buradaki temamızı uygulama noktasında da yine bağdaşlaştırdığımızda gayrimenkul danışmanı da bu ruhun içine giriyor aslında.
Yani yılın başında aslında temayı kurguladığınızda her şeyi o temaya hizmet eden araçlara dönüştürüyorsunuz.
Her şey bu araca dönüyor. Yani benim ciro birincimin alacağı ödül de buna göre belirleniyor.
Gideceğimiz motivasyon kampı da buna göre belirleniyor. Bunu en büyük belirleyecek olan şeylerden bir tanesi tabii ki ofisin cirosu. İşte geldik orada da başa hedefe. O yüzden hedefler temayı belirleyen, besleyen en önemli ana dallarından bir tanesi. Ama tabii ki sadece cirolar değil. Mesela bu seneki mottomuz bambaşka bir şey. Bu sene biz biliyorsunuz ki Ekinox'a geçtik farklı bir kurumdan. Balance flow dedik, yani aslında dengeyi bulduk. Biz geçtiğimiz sene bir zirvedeydik, bir dağın zirvesindeydik. Zirveye çıktık. Şimdi o zirveden başka bir zirveye dengede ilerlemeyi planlıyoruzla alakalı bir mottomuz var bu sene. Dediğim gibi.
Tabii sadece motto belirlemiyorsunuz. Sonuçta bunu oyunlaştırıyorsunuz.
Evet.
Yani işte Kartal'la alakalı hani portföy sayısına göre bunu büyütüyorsunuz ya da işte yapılan ciroya göre o cirodaki kişi daha yüksekte oluyor ya da diğeri daha tünemiş şekilde.
<laughs> Evet, evet.
Yani bunu aslında her yere yedirerek insanlara farklı bir bakış açısıyla baktırıyorsunuz.
Evet, aslında bunu veri görselleştirme diyorum ben. Elde etmiş olduğumuz verileri danışmanlarımızın hedefine göre entegre edip bunu da ofisimizin her yerinde, özellikle benim odamda, çünkü birebir görüşmeler benim odamda olduğu için arkamda kocaman bir veri görseli olur orada yıllık temamıza göre. Eğer kartalsa eğer kartalların uçuş irtifakına göre ya da işte yüksekliğine, portföy hacmine göre ilerler. Orada mesela belirlediğimiz bazı belli başlı temalar da var. İşte pençesi kuvvetli olur kartalın. Gözleri keskin olur, yükseklerden uçar. Hepsini bir şeyle bağdaştırıyoruz. Sen senden daha yüksek potansiyelde olan bir portföy alabilirsin. İşte bu senin kendi kartalın kendi yükünden daha fazla bir yükü avlama özelliğiyle bağdaştırıyorum.
Yani strateji aslında insanın doğasına yönelik olarak kurgulanıyor. Çünkü neden? Hani beyin diyor bir bilgiyi alırken hem birincisi farklı alıyorsa daha hızlı alıyor ya da ona daha fazla ilgi ve alakası doğuyor. İkinci unsur olarak da sonuçta yeni bir bilgiyi işliyor. Bunlar hepsi nihayetinde değerli ve içinde hikayeleştirme olan şeyler. Yani aslında şu an bize hani kartallar üzerinden bir hikaye anlattınız.
Evet.
O hikaye anlatıldığı için de insanlar e, bu hikayelerin içerisinde olmayı, çünkü hikaye olduğu zaman duygu oluyor. E siz zaten otomatik beynin o duyguyu tetikleyen lobuyla bu meseleyi birleştirdiğinizde daha hızlı bir öğrenme oluyor ve daha fazla aslında motivasyon gelişiyor. Bunlar çok değerli. Ben sektöre girerken bu alanda hayat hikayesini yazmış bir beyefendinin hayat hikayesini okuduktan sonra onunla tanıştığımda bana hani söylediği şey, hani bana da söylenen şeyi ben sana söylüyorum dediğinde bir sosyal kanıt oluşturmak açısından üç tane kendine ofis belirle. Bunlar kurumsal olsun. Ama burada hiç başarısı olmayan bir yere gitme. Hani bu sektörde önemli olan şey farkındalık, eğitimler, davranış değişikliği oluşturma, bunun içine mentörlük sunulması. Ama çok başarılı olan, yani hani başarısından artık sana vakit ayıramayacak yerlere de gitme. Çünkü artık hani dolmuş, yani birilerine vermekle alakalı bir çabası yoksa ama başarılı olmuş ve aynı zamanda sana destek olacak bir ofisi bul. Ve bunun içerisinde o üçün içinden tercihte bulun. Ben bu şekilde yaptım ve bu tercihi gerçekleştirdim ve şu an bu noktalardayım demişti.
Ben de aslında ona yönelik olarak bu arayışın içerisine girdiğimde onu fark ettim. O zaman hani şöyle bir şey çıkıyor. Hani bugünün dünyasında da o beş kişinin ortalamasısın vurgusu. Demek ki her şeyde bir sistem var. O zaman sistemi olan ofisler aslında seni yükseltebilir. Ama sistemi olmayan ya da sistemi tam olarak inşa edilmemiş ofislerde o sallantıda olduğu için seni de sallantılı bir şekilde bir hayatını idame ettirebilir. Belki danışmanlara bakan yönüyle de, işte yeni belki bu sektöre giren ofis direktörü olan insanlara bakan yönüyle de ve brokerlar açısından da belki hani bu kültürün olduğu ofislerin ziyaret edilerek ya başarılı ofisler nasıl başarılı olmuş? Hı hı. Gidip aslında burada sizin anlattığınız bu hikaye gibi o yerlere gidip gerçekten burada bu tür şeyler var mı? Gerçekten bu hikaye yazılıyor mu? Ve yazıldığında da uyguluyor mu? Bu ziyaretlerin yapılması lazım. Bir de bunun aksinde de başarısız olan ofislerin de aslında ziyaret edilmesi lazım belki. Hani onlar da neden başarısız olmuşlarla alakalı bir şeyin yapılması lazım.
Kesinlikle. Ben çok fazla ofis direktörü ağırlıyorum ofisimde. Hatta brokerlar ağırlıyorum ofisimde. Çok ilginç gelebilir ama farklı farklı kurumsal firmalardan danışmanlar da ağırlıyorum ofisimde. Bu benim için çok güzel, çok gurur verici. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ve onların da iyi hissettiğini görmek bana mutluluk veriyor aslında. Çünkü sektör, evet ortak iş yapıyoruz, herkes iş ortağımız algısıyla çıkıyoruz. Bu cümleyi aslında baz alarak çıkıyoruz ama dediniz ya beş kişinin ortalaması, işte ben o beş kişiye talibim. Farklı bir ofisin başarılı olması beni daha ileri bir noktaya taşır ancak. Bu zihniyetteyim, bu düşüncedeyim.
O anlamda da paylaşımcısınız yani.
Dolayısıyla tabii ki yani sektörde olan tüm arkadaşlarım bilir, bütün direktörler bilir, bütün ofis brokerları bilir. Yani biz çok güzel görüşmeler yapıyoruz, çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Ya Betül Hanım, sizin yapmış olduğunuz bu mottonun işte arkanızda bir tane kocaman bir bir şey var. Biz anlayamadık onu, ne demek o kartal var, bir şey var, geçen seneden kalma, bu nedir deyip sosyal medyadan, e, telefonum olan insanlardan birebir telefonla aranarak çok fazla kişiye e, bu konuyu anlattım aslında. İşte bu da aslında bu videoda buna yarar sağlayacaksa ne mutlu bana.
Yani bunu Betül Hanım olduğu için ve o ofis olduğu için mi var sadece, yoksa Ekinox'un tüm ofislerinde aslında temel olarak sistem benzer şekilde mi inşa ediliyor?
Ekinox'un tüm ofislerinde var. Ekinox'un ofislerinde yıllık tema her zaman yapılır. Biz bir Voltron oluşturuyoruz aslında. Örnek veriyorum, yeni başlayan bir danışmanın yıllık hedefi bu sene sektöre yeni başladığı için danışman anlamında da kendini birazcık geliştirmek ve kendi iyi halini oluşturmakla alakalı. Ama sektörde biz yedi sekiz yıllık olan bir gayrimenkul ofisiyiz. Dolayısıyla artık biz yükselişte değiliz. İrtifayı koruma halindeyiz. Yani biz artık bir zirveden diğerine dengeli ve başarılı bir şekilde gitme. Bu bizim temamız. Ofislerin teması kendilerine göre, ofislere göre, danışmana göre, danışman sayısına göre, hedeflerine göre belirleniyor. O yüzden Ekinox'un tüm ofislerinde böyle bir sistem, böyle bir tema oluşturulması tabii ki var. Bu konuda biz de birbirimize destek oluyoruz. Ama sadece Ekinox içinde değil, diğer markalar içinde de. Çünkü Bunu gurur duyarak söylüyorum ki çok fazla yapan ofis yok.
Çok güzel bir sohbetti. Ofis neden değerlidir? Ofis direktörleri neden değerlidir? Ofis direktörleri kısaca ne yapar? Ve bu ne yaparın içerisinde de aslında çok küçük bir nokta olan hedeflerden bahsettik. Neden bunun önemli olduğundan bahsettik. Bu hikayeleri daha fazla sonuçta biz çekmeye çalışacağız. Bununla alakalı farklı konulara da girmeye çalışacağız. Ama nihayetinde bu video ile beraber bile ulaştığımız insanlara aslında şu, burada şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Gelin tanışalım, beraber vakit geçirelim, bir çay içelim, bir kahve içelim, bir yemek yiyelim. Bunun esnasında aslında biz sizin hikayenizi dinleyelim. Aslında biz insanların hikayeleriyle büyüyoruz. Ee, hani biz insanlara sadece değer katma gibi bir misyonumuz yok.
Aynen öyle.
Hani insanları dinleyerek, onların ihtiyaçlarını fark ederek ve wow deyip aslında ya nasıl bir hayat yaşamışsınız ya, burada çok ciddi anlamda bir değer oluşturabilirsiniz ve kendi deseninizle aslında, kendi renginizle, kendi melodinizle bu sektörün içerisinde var olabilirsinizin karşılıklı bir görüş alışverişi içerisinde bulunuyoruz. Biz bunun hani ofise, ofis yönetime bakan yönüyle ilk adımını attık. Bu çok değerliydi. Çok teşekkür ederim. Bu anlamda bu hikayeyi daha fazla dinlemek isterseniz hani İstanbul'da ve diğer illerdeki ofislerimizi ziyaret edebilirsiniz. Bu anlamda da karşılıklı olarak bir birbirimize değer katmış oluruz.
Hangi ofiste olduğunuz hiç önemli değil. E, ofis direktörü olmanız, danışman olmanız, broker olmanız, hangi firmada olmanız hiç önemli değil. Biz bu işin kapsayıcılığıyla ilgileniyoruz gerçekten. Biz bunu somut olarak yapıyoruz. Yani kendi aramızda ofis direktörleri olarak çok fazla görüşme, çok fazla toplantı yapıyoruz. Burada sadece küçücük bir kısımdan küçücük bir kesit anlattık. Sadece hedef çalışması niçin önemlidir? Birazcık buna değindik ama konuşmamız gereken bence çok fazla şey var. Hani bunun recruiting'inden tutun da işte tema oluşturmasına kadar, orada yapılması gereken temel ve somut şeylerden tutun da belki bir link drive link oluşturulup danışmanları takibine kadar o kadar çok konuşulması gereken konu var ki. Bunun ilk adım olarak burada olduğum için çok mutluyum. Size de teşekkür ederim Uğur Bey. Herkesi ofisimize bekliyoruz. Eğer sormak istedikleri bir soru varsa, benim yardımcı olabileceğim bir konu varsa seve seve, ne mutlu bana. Keza ben de aynı şekilde onlardan çok şey öğreniyorum çünkü.
Yani sonuçta biz bu YouTube içeriklerini bize bakan yönüyle aslında izleyicilerimizin merak ettikleri konular üzerine kurguluyoruz. Çünkü esas mesele bizim burada her şeyi anlatmamız değil de aslında ne talep görüyor, ne bekleniyor.
Evet.
O yüzden yorumlar bizim için çok değerli. Bu konu başlıklarını oluştururken de zaten aslında bu yorumlardan gelen içeriklerle misafir ağırlıyoruz ya da bu konu başlıkları üzerinden insanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Gayrimenkul danışmanı olmak istiyorsanız, bir gayrimenkul danışmanıysanız, bir ofis direktörlüğüne yeni başlıyorsanız ya da gayrimenkul sektörünün herhangi bir alanında bir yeriniz varsa ya da bir yer edinmek istiyorsanız bununla alakalı bize sunacağınız katkılar çok çok değerli. Yani siz bizden isteyeceksiniz, biz bu konularla alakalı geliştireceğiz. Gerekirse bununla alakalı gerçekten hem bilimsel anlamda içerikleri paylaşacağız. Doğru insanları burada misafir etmeye çalışacağız.
Seve seve.
İzleyicilerimize de sabırları için, dinledikleri için, izledikleri için teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz, evet.